Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta Sante'ye karşı Teemo oynuyoruz. Şu an Zümrüt Elo'dayız, T R sunucusundayız arkadaşlar. Bu hesapta ilk beş maç yapmadım. Bu kostümü de üçlü dönüştürmeden çıkardım. Toplulukta paylaştım hatta bunu.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. otuz yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Evet Teemo'cum, haklısın. Bakalım T R'de de kastığımız bir hesabımız olsun dedim. Bu hesabı seçtim. Bunda güzel kostümler var diye. Kasabileceğim kadar T R'de de kasayım. Birazcık bir de pratik olsun. West'te tilt oluyorum bazen. Üst üste mesela beş lose'um falan var şu an West'te sanırım. O yüzden West girecek mentalim olmadığında, biraz da pratik yapmak istediğimde, build denemek istediğimde bu hesabı kullanırım. Geçen son Scout Exef hesabımızı kullandığımız gibi. Şimdi karşımıza yenilmezli bir Sante var. Neden yenilmez almış bilmiyorum. Ne kadar işe yarar. Ben de saldırı devamlı bir Teemo'yum. on hit Teemo kasacağız. Bu arada bu aralar e, şu an ekranda gördüğünüz ürünleri deniyorum. İkinci taraftan Zhonya'ya girmek bayağı işe yarıyor. Yani kaç defa oyunumu, kaç defa pozisyonumu kurtardı. Lane'i kazanmamı sağladı. Yani dive yiyeceğiniz bir pozisyon oluyor, Zhonya'ya basıyorsunuz. Veya siz dive atıyorsunuz Zhonya'ya güvenip. Yani o kadar hasar yemek istemiyorum. Bu, bu ne? Senin kampı dönmüş Mutlu. Çok da beklendik bir şey aslında. Düşünmeliydik.
Aynen onunkine gideceğim şu an.
Level avantajını aldı diye saldırıyor. Kesemez. Kesemez de. Ya şu büyük minyonun beni takip etmesi kadar nefret ettiğim bir şey yok. Şu öndeki minyonların X P'sini kaybettim mesela. Bu büyük minyon beni takip ettiği için. İlk seviyelerde de çok fazla hasar atıyor. Bu Sante'yi keseceğiz bu arada. Yanına kalmayacak bu yaptı. Bu çocuğun ukala oyun stiline biraz ayar oldum. Sen ye şu hasarı bir. Ignite'ıma veya auto atağım ölmez arkadaşlar. Bir de Ghost'la oynuyor. Flash'ım gitmese bu çocuğu çok rahat dive'lardım mesela şu an. Tam dive kıvamında. dört levelde olacağı için flash'sız dive'layamam şu an. Dürtmem lazım şöyle. Çok güzel vurdum bu arada. Ölmüş olması lazım. O hasar azaltma yetmez. Aynen öyle. Saldırıdan patlatıp Q'yu Ignite'ı o şekilde kombolayınca o hasardan kaçamıyor arkadaşlar. Teleportu da yok. Rahat rahat iteceğim. Şurada şöyle base'i basalım. Kule altına geçmiş olması lazım bu dalga. Tam geçmedi de. Base'i bozmayacağım. Şöyle bir satın alım yaptım. Ayakkabıyla bu çocuğu çok rahat kite'larım. Bana yaklaşamaz bile. Çok güzel de keseriz. Büyü direnci almış. Bir anda çıldırıp mahvolmuş karın kılıcı bile kasabilirim. Şu sesi cidden kısalım. Teemo çünkü susmaz arkadaşlar. Bu kostüm susmaz. Teemo'nun efsane bir kostümleri konuşmaktan duramıyor. Sen ne yapıyorsun? Oynarım ben seninle. Yarıcan yedi. altı level oldu ama. Atılması çok fazla ya. Q'mu kullandım diye öldüm burada. Bir de flash'ı vardı. Benim flash'ım yoktu. Flash'ını aldık ama bu çocuğun. Bu çocuğu keseceğiz arkadaşlar. Ignite'ımız da döndü. Yanına kar kalmayacak o durum.
Yetişiriz her türlü. Dodge'lamayacağım atarsa Q'sunu. Flashlayayım mı? Flashladım. Çık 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 çık. Öldü. Ölmüş olması lazım. Çok güzel. Plate'i de alalım. Yeter. Ah. Dikkat. Biraz troll oldu o da. Kesemez. Çok güzel. Zhonya'mız da kırk beş saniye gelecek şimdi. Mükemmel oldu bu durum. Ay tapa gelmiş, bizi bulamamış. Şu an Zhonya'mız dönecek. Adam flash'ımız, ignite'ımız yok diye bize agresif yapacak. Zhonya sayesinde bu adamı keseceğiz. Görün bakın. Bu Zhonya çok önemli. Erken oyunda özellikle iki kill alabilirseniz e, bu Zhonya gelmeden. Bakın Zhonya'nız dakika onda geliyor. Mis gibi oyunlar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünün gücünü de göreceksiniz şimdi. Uzun takasları bu kazanıyor bu arada. Benim biraz dikkatli takas atmam lazım. Kayıtlıya kayıtlıya. İyi oynuyor çocuk. Zhonya'mız var. Kayn bu site'da. Saldırıdan patlatıyorum. Vurduğum hasar adamın tek Q'sunun hasarından daha az. O biraz üzücü. Tamam, güzel. Güzel takas şu an benim için. İyi o mantarı da. Bir oto daha. Bir oto daha. Çok güzel. Bakın dediğim durum bu arkadaşlar. Bu Zhonya olmasaydı burada ölmüştük. Zaten Zhonya'ya güvenip adama bu kadar rahat saldırdım. Ama Zhonya olmasaydı mesela bu oyunu yapamazdım. Orada geri çıkmam gerekirdi. Ee, birkaç oto atak attıktan sonra. Şimdi burada hemen base'imizi atıyoruz. Bu plate'i zorlamayacağım. on numara wave'imizi de ittik. Bir dalga kaybettirdik. Bir solo kill ikilisi aldık. Her şey bu Zhonya sayesinde. Bu oyunu kullanın arkadaşlar. Güvenin bana. Eğer mantar build'i kasmayacaksınız, saldırıdan oto atak build'i kasmak istiyorsanız Nashor ve A D Eren gibi veya A D build'ler gibi ikinci taraftan kesinlikle şu ikisine girmenizi öneririm. Bir de bugün sayfasında arkadaşlar Kozmik Sezgi de çok güzel gidiyor. Ignite'ımız yüz elli iki saniyede geliyor. Neredeyse otuz saniye daha erken. Flash'ımız da neredeyse elli saniye daha erken geliyor. Daha fazla Flash Ignite kullanıyoruz. Daha fazla kill potansiyelimiz oluyor. Daha az ölüyoruz ya da. Maçın durumuna bakalım. Okey. Okey. Ya bu çocuk işte bunu ya- yapabiliyor. Bu biraz sinir bozucu. Hani adamı kesmeme rağmen böyle oynayabiliyor. W vereceğim. Niye bu kadar çok kill dönüyor bu oyunda? Dakika daha on iki. P R Zümrüt hoş geldin. Çocuk bana oynamak istiyor bu arada. Ya can satın almadığım için de dayanıklı değilim o kadar. Burada can var mı? Yok. Bu çocuğun E'sini Q'sunu çok fena şekilde almam lazım ki. Bak mesela o yapmak istiyor. O W'sunu bile attı. O mantarı diyecek. Bu çocuk öldü.
Öldü. Kaçışı yok. Kaçışı var. O da flash'ı. Ben bu çocuğun flash'ını nasıl hesap edemedim? Çocuk base atmalıydı. Darkin mi bu? Tamam, güzel. Ben normal Kayn sandım bu çocuğu, neden? Oynamayız oynamayız. Ultisi falan varsa bizi yer. Ben Kayn'i normal Kayn sandım bu arada. Zıplayacağımı düşünmedim o W'da. Tamam, şöyle bir satın alım yaptık arkadaşlar. on numarayız. O Sante'yi kesmenin yolu işte arkadaşlar o E'sini ve W'sunu almak. Özellikle bu iki skill'i. Q'su zaten sürekli dönüyor. Bu ikisini aldıktan sonra kesmeniz çok kolaylaşıyor. Bir de mantarlarınız varsa deminki gibi adamı mahvediyorsunuz. Kayn ne yapıyor? O bizim bot ağır trollüyor ya. Pyke deli gibi shutdown veriyor. Yani Miss Fortune zırh deşme kasıyor. Uzaktan vuracak bize baya. Şu mantarı yedirsem aslında. Yapma.
Lütfen dayan, koşuyor.
Dayanamam da.
Geliyor.
Belki sen kesersin. Dikkat et ama. Ace falan var. Tek girme, karmayı bekle. Buradalar bu arada.
Adamın ultili gördüm diye aslında da. Canını az değil. Ultisine güvendim.
Sen ne yapıyorsun çocuk?
Okey. Darkin midde bu arada. Oğuz.
Tamam, ben bu çocuğu kestim. Şımardı bayağı. Şu kuleyi alacağız ya. İlk kule değil, hatta yakın bile değil. İki tane kule vermişiz. Benim top kule de düşecek. Ama almamız lazım artık. Ejder var. Vadinin alameti de var. Kayn vadide olabilir mi acaba? Orada mı? M F'in shutdown düştü. Güzel. Ben bir vadiyi kontrol ederim. Bir de Pyke kapatırım. Kayn burada. Ah be. Kayn'e. Çok güzel. Ee, şeye. Ejder, ejder, ejder. Çok iyi oldu burası. Vadi olduğu belliydi o ejder savaşında olmadığı için. Ama çalamadık vadiyi. Biraz bekleyip vurmam gerekiyormuş. İki kule aldık buradan. Çok güzel oldu bu. Vadi aran da bitmek üzere. iki yüz altın lazım. Manam az aslında ya. Biraz manam olsa Sante'yi denerdim de. elli beş mana. Mantar W artı bir tane Q hakkım var. O mantar beni kurtarır diye düşünüyorum da. Nereye kurtarıyor? Bu adam niye bu kadar hızlı? Ben daha hızlı olmalıyım. Çok daha hızlıyım. Hatta şuraya mantar atacağım, öyle çıkacağım. Güçlü karakter. Bayağı güçlü karakter. Dark şimdi iki tane kill almıştı bizden. O yüzden de gözüktüğü kadar zayıf değil. Ben bu çocuğu peşlerim bu arada. Kayn falan gelmezse.
Kanka şu an değil ya. O, o öyle olmuyor kanka. Ben eşya almamıştım daha demin. Üzerimde iki bin dokuz yüz gold vardı arkadaşlar. O geri dönüşü yapamaz bana. Bizim Xayah oynayabilirler. Şuraya mantar, şuraya mantar. Baron'u mantarlasak aslında dakika yirmi Baron'u yapamaz mıyız? Takıma böyle ping atsam. Bence yaparız. İkimiz de alırız, ikimiz de alırız. Gel gel. Tamam, bizimkiler oyalıyor. Tanklamayı bırakıyorum biraz. Çok güzel. Dakika yirmi Baron'u aldık. Bunu beklediklerini hiç sanmıyorum bu arada. Bir base atalım çok serisinden. Zhonya alacağız. Oynarız bu, buraya bu arada. Dikkatli. Devam. Zıplat, güzel. Tamam, o orman meyvesine vuramıyor. Dayan kanka, geliyoruz. Çok güzel. Devam, devam, devam. Fark etmez. İçeride öldü, güzel. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Ben şu an çok güçlüyüm. M F de base atıyor, kuleyi de zorlamıyor. Burayı açarız. Kata da aynı base attı. Atlarsa ölür. Okey, güzel. Tamam, Kata'ya. Kata'yı teklerim ki ben. Kata bana bir şey yapamaz. Kata'ya karşı karma. Ee, güzel. Çok güzel. Ben bayağı güçlüyüm bu arada. Son ya, üzerine bir tane de ağır yara çektik mi tamam. Bu arada arkadaşlar videodan keyif aldıysanız like atmayı ve videoların devamını görmek istiyorsanız abone olup zilleri açmayı unutmayın. Hemen sol alttan yapabilirsiniz bunları. Bu çocuğu keserim ben bu arada. Ne yapıyor? Zhonya bile basmayacağım. Şimdi basacağım. En sonunda dedim ne olur ne olmaz shutdown vermeyeyim. Python assist bile aldık oradan, çok güzel. Bu arada kartop etkisi arkadaşlar, dediğim gibi bakın o Zhonya'dan aldığım bir kill cidden çok değerli. Oralardan buralara kadar kartop etkisi yuvarlana yuvarlana geldik. Bizimkiler oyun bitirmeyi deniyor. Bitirebilirler mi? Bitiremezler bence. Troll. Buraya yardım istesem. Ben bu kuleyi açacağım. Bu arada sadece Kayn'e karşı kullandık. yedi yüz ağır yara vermiş Kayn'e. Yani mesela ağır yara olmasa belki Kayn orada bizi kesecek veya biz onu kesemeyeceğiz. Bizim çocuk biraz sattı. Geliyorum oraya.
Bir tane otoatak mı çıktı? Öldü. Ben ölmem.
Kayn'ın ultisi yok.
M F'im var mı? Asıl soru orada.
M F'in de yok.
Kane'de ağır yara var. Tamam. Katı öldü. Oyunu bitirebilir miyiz? üç kişi yaşıyorlar. üç kişi değiller. Sante yok.
Pyke'da geliyor ama.
Hmm, öldüm ben burada. Karma kalkan atarsa belki. Yok. Pyke. Trollüyor. Ben doğuyorum. Bana mı ölecek? K D A benim için gayet okey. Adam dokuz on bir on bir yapmış skorunu. Bu arada bizim bot lane'de iş yok yani. Şu an full şöyle kazanıyoruz diyeceğim. Mutlu da yamulmuş. Var ya, team olarak Kata'yı peşliyorum. Daha güzel bir şey olabilir mi? Şu Vaderen build'le kasarsanız çok mükemmel yani. Tüm dünya sizin. Ve bu Miss Fortune ağır can yakıyor. Guardian Angel da var. Ne yapıyorsun sen? Tutamazlar. M F ulti atacak bir tane. Şunu bir tekleyelim. Vurma, dur dur bir şunları keselim. Sen de öl. Çok güzel. G G. on beş üç altı. Kek dedik Sylas'la. Mid top report. Yes. Bakalım bu hesabı hangi lige atacak arkadaşlar, ben de bilmiyorum. Geçen son Diamond dört falandı sanırım. Oyun buglandı, hangi lige attığını şu an göremedim arkadaşlar. Birazdan gösteririm onu. Şöyle hasar grafiğini göstereyim. Aa, şimdi geldi bakın. Oyunun hatası. Zümrüt dört, seksen sekiz L P. Güzel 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 başlattı. Hasar grafiğinde Sylas bizi geçmiş arkadaşlar. Sylas'la beraber e, hasar tablosunu taşımışız. Zaten bu oyunu ikimiz taşıdık. Bizim bot lane ağır kaybediyordu. O Miss Fortune on beşe beş skorla kaybetti oyunu. Sante zaten A F K bıraktı belli bir yerden sonra. Rakip takım full yakıncı ve e, uzun süre savaşabileceğim, saldırıdan patlatabileceğim pickler olduğu için saldırıdan ürününü girdim. Ve yanından da Vaderen Nashor build'i kasacağım bildiğim için Zhonya ürününü girdim arkadaşlar. Zhonya ürününü denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güçlü bir ürün arkadaşlar. Bir kill bir kill'dir demeyin veya bir pozisyon bir pozisyondur demeyin. Oyunun kaderini değiştiriyor. Oyunda zaten erken oyunda yaptığın şeyler bayağı önemli. O yüzden bugün denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Sizin de bildiğiniz ufak detaylar, öne geçirecek ürünler veya eşyalar varsa bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Geldiğiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve devam için kanala unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.